Burdur Gölhisar'da rakım 980. 6. yaprağındaki fernorlarımız. Dikim aralığımız 7,5 6. 7,5'a 6. 8'e 6 planlamıştık ilk başta. Tarlanın kenarlarındaki biraz sıkışma olacağını gördüğümüz için yarımşar metre içe çektik. Onun için 7,5'a 6. 6. yaprağında meyveler var. Fernorlarda tozlayıcılar ronde ve meylenise. Şu gördüğümüz meylenise. Yani meylenise'de de meyve var. Şu gördüğümüzde fernor.